Ama Makbuş giderse bebeği bize vereceğini söylemişti.
Öyle mi? Hiç hatırlamıyorum. Öyle bir şey dedim mi prensesim?
Yo.
Sen hem çok kötü hem de çok yalancısın. Seni babama söyleyeceğim.
Şuna bakın hele. Beni tehdit mi ediyorsun bacaksız? Çekil şuradan. Size de ne yapacağımı çok iyi biliyorum ya. Nana asla insan olamayacak. Makbuş gitti. Şimdi sıra sizde. Hakan bir gelsin. Ben sizi nasıl yatılı okula yazdıracağımı çok iyi biliyorum.
Evet anne ya. Artık şunların odası benim olsun.
Hiç üzülme güzel kızım. İstediğimiz her şeye kavuşacağız.
Babam bizi bırakmaz bir kere.
<laughs> Sen öyle san bücür şey. Al bakalım bez bebeğine ne yapıyorum.
Ya yapma!
Ya
Yapma ya!
Nana? Neyin var Nana?
Sanırım başaramayacağız. Artık yolun sonuna geldik.
Hayır. Bu olamaz. Buna izin vermeyeceğim. Yalvarırım dayan. Biraz daha dayan. O çiçeği alacağım.
Hakan, bu düşündüğümden de tehlikeliymiş. Yapma.
Onları uyarmalıyım. Bunu denemek zorundayım.
Elveda Nana. Bu iş buraya kadar.
Hakan, lütfen boşuna uğraşma artık. Sana bir şey olmasına izin veremem.
Hayır Nana. Sonuna kadar gideceğim. O kırmızı çiçeği senin için alacağım. Yalvarırım dayan. Yalvarırım Nana. Sensiz olmaz.
Hadi Hakan, son bir gayret. Onu seviyor ve dünyada kalmasını istiyorsan bütün gücünü toplamalısın. Hadi, hadi Hakan.
Hakan çok geç, bunu başaramayacağız. Sana bir şey olmasından korkuyorum.
Yeter artık Hakan.
Nana, biraz daha dayan. Yaptığımız her şey boşa gidecek.
Hiçbir şey boşa gitmeyecek. Senin beni gerçekten sevdiğini anladım Hakan. Bundan sonra bez bebek olarak kalsam da önemi yok. Seni ilk gördüğüm andan beri çok sevdim Hakan.
Ben de Nana. Ben de.
İnsan olmayı, en çok seninle ölüme kadar beraber yaşamak, çocuklarla mutlu bir yuvamız olsun diye istiyordum, biliyor musun?
Nana, o zaman benim için, çocuklar için, mutlu yuvamız için dayan. Seni çok seviyorum ve gitmene izin vermeyeceğim. İnsan olacaksın Nana. İnsan olacaksın. Seni seviyorum Nana. Seni seviyorum. Hayır! Hayır!